Şimdi sıra geldi length fonksiyonuna. Daha doğrusu len fonksiyonuna. Len fonksiyonu bir listenin eleman sayısını verir bize. O listede kaç tane eleman var merak ediyorsanız şu şekilde kullanıyor. Liste üç diye bir liste oluşturdum. İçerisine rastgele bir şeyler yazdım. Sonra len açtım parantezi, içerisine parametre olarak listemin adını yazdım. Çalıştırdığımda arkadaşlar bu listenin içerisinde on bir tane eleman olduğunu söylüyor bana. Şöyle bir şey yapayım, hatta iki virgül diyeyim. Listeme ben bir ma-, e, eleman ekleyeyim. Bir daha çalıştırdığımda bakın artık on iki oldu. Bu da aslında sık kullanılan bir fonksiyon. Neden? Atıyorum biraz önce bahsettiğimiz o girişte hani bir öğrenci not girme ve ortalama alma uygulamasında kaç tane öğrenci var, kaç tane birinci yazılı var, onları görmek istediğinizde işte bakın burada len fonksiyonunu kullandığınızda görebiliyorsunuz. Hatta şöyle bir şey de olabilir. Diyelim ki öğrencilerin birinci yazılı notlarını girdiniz ama eksik girip girmediğinizden şüpheleniyorsunuz. Hemen birinci yazılı diye bir liste varsa, birinci yazılı notu diye, hemen len parantez içerisinde birinci yazılı dediğinizde öğrenci sayısıyla aynıysa girdiğiniz not sayısı, o zaman eksiklik yok demektir yani. Bir, bir nevi kontrol fonksiyonu gibi düşünebilirsiniz bunu.
Hocam bende on, on bir gösteriyor.
Ben ekledim ama. iki, üç, dört, beş, altı, iki tane altı var. Eksik yazmış olabilirsin. Çok sorun değil. Bakın bir string. Neydi string Rabia? Metin. Bir string list fonksiyonu yardımıyla listeye dönüştürülebilir. Ha, yani tırnak içerisinde yazdığım Rabia değişkenini ben listeye dönüştürebiliyormuşum. Peki nasıl yapıyoruz? Ona da bir bakalım. S diye bir değişken. Buna da merhaba demişim tırnak içerisinde. Sonra L S T deyip bir isim, tabi listeme bir isim verdim. Eşittir list nokta s dersem bakın şu hale geliyormuş. Bu da yine önemli fonksiyonlardan bir tanesi. Hemen bunu da not alabilirsiniz. S diye bir değişken oluşturdum. İçerisine bir string ifadeyi merhabayı yazdım. Sonra L S T diye bir liste oluşturdum. Bakın burada bir değişken oluşturuyorum. Burada liste oluşturuyorum. Burası önemli. Tamam. Bakın variable. Bu da variable ama L S T yazıyor bakın. Variable L S T. Burada da variable ne diyor mesela? Bakalım ona. Literal bakın. Gördünüz mü?
Burada oluşturuyorum. Sonra list fonksiyonunu kullanarak S dediğimde, sonra L S D deyip çalıştırdığımda da merhabayı ayrılmış her birini bir listenin bir elemanı olarak görmüş oluyorum. Devam edelim. Ha, geliyoruz asıl işlemlere artık. İndeksleme ve parçalama listeleri. Bunlar önemli arkadaşlar. Listeleri indeksleme ve parçalama stringlerle birebir olarak aynıdır. Hemen yine bir liste oluşturmuşum. Siz de bunları, ha bunları da bir çalıştırayım ben şöyle. Evet, bir liste oluşturdum. Adı liste olan üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye içerisine verilerimi girdim. Sonra liste deyip çalıştırdığımda arkadaşlar şöyle bir output çıktı benim karşıma ki doğal olarak. Şimdi bunun üzerinde çalışmalar yapacağım. Mesela sıfırıncı elemanı nasıl çağırırım? Biliyorsunuz bütün programlama dillerinde indeksler sıfırla başlar. Birle değil. Liste yazıp, yani listemin adını yazıp köşeli parantez içerisinde sıfır yazarsam benim o listenin sıfırıncı indekse sahip elemanı gelir. Bakın şurada liste sıfır demişim. Sıfırıncı indekste hangisi varsa, mesela sıfırıncı indeks hangisi? En baştaki. üç diye karşıma çıkartıyorum. Mesela buraya dört dersem sayalım sıfır, bir, iki, üç, dört, yedi gelmesi lazım. Çalıştırdığımda bakın yedi geliyor. Böylece ne yapıyorum? Listemin içerisindeki bulunan verileri indeks numarasına göre çağırabiliyorum. Atıyorum benim listemde yedinci öğrenci kim? Hüseyin Furkan. yedi deyip liste deyip yedi dediğimde tık bana Hüseyin'in verileri karşıma geliyor arkadaşlar. Tamam. Devam ediyorum. Burada yine örnek olarak bakın dört demiştim. Yine dört. Dördüncü eleman yedi. Şurada mesela ne diyelim? altı diyelim. Farklı bir şey olsun. Çalıştırdığımda dokuz çıktı. Neden? Sayalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altıncı indeksteki dokuz olduğu için liste altı dediğimde dokuz bilgisi çıkıyor karşıma.